Nereye gidiyorsun lan sen? Sen denize sokacağım. Size göstereyim şöyle. Şansası Karaburun Liman. <laughs> Bu ne oğlum? Aa, kaplumbağaymış. Kaplumbağa mı? Ulan. Kuş bakayım. Yavaş yavaş. Kral. Yavaş oğlum yavaş. Çıkarken zorlanırsın bak. Anasını satayım. Denize inmek için de böyle bir yol yapmışlar ha. Arkadaşlar denize bak. Vay anasını. Kral, martı kovalar mısın oğlum? <laughs> Dalgalara bak. Bu dalga denize giriyorlar ha. <laughs> Gel kral. Bu dalgada denize giriyorlar ya. Çok tehlikeli. Kral ilk defa denizi görüyor arkadaşlar. Biraz dalgalı bir deniz. Bunda da yürünmüyor ha. Yavaş ol kral. Kral. Yavaş ol. Burası senin bildiğin yerlere benzemez.